Merhaba arkadaşlar, bugün CyBall nasıl oynandığı hakkında bilgi sahibi olacağız. CyBall oynamanız için 3 adet NFT'nizin olması gerekiyor. Gördüğünüz üzere benim 3 adet NFT'm var. Bunlar CyBlock aslında. 3 kişi de bir takım oluşturuyor. Şu an 3v3 modu bulunuyor. 3v3 modundan başka modlar ileri zamanlarda belki gelebilir. Şu an onun hakkında bilgi veremiyorum maalesef. 60 enerjiyle başlıyorsunuz. 60 enerji her maç 3 enerji harcıyor. Toplam 20 maç ediyor. Her gece 3'te de bu yenileniyor bu enerji miktarı. Maç kazandığınızda gelen cbt miktarı direkt olarak burada gözükebiliyor. Burada gözüken miktar size ait oluyor direkt olarak. Collection'a girelim. Size Cyblock'larımdan bahsedeyim. Benim 3 Cyblock'um da 100 level. Normalde başlarken 1 level'dan başlıyorsunuz ve kazandığınız cbt miktarı, yani kart başına gelen cbt miktarı ilk başta az oluyor. Ama level atladıktan sonra, belli bir level'dan sonra mesela 25, 45, 90 küsür vesaire de olması lazım. Bu kısımlarda size gelen cbt miktarı artmaktadır. Cyblock'ların leveline göre yani. Her Cyblock'ta trade özelliği oluyor. Bu nadirliği değişebiliyor ve sayısı da değişebiliyor. Bazı Cyblock'larda 3, bazı Cyblock'larda 2, bazı Cyblock'larda 1 trade özelliği bulunuyor. Her Cyblock'un 6 tane özel skill'i oluyor aslında. Bu skill'leri genelde geliştirmek için her Cyblock'a 2 skill belirliyoruz. Toplam 3 Cyblock, toplam 6 skill'imiz bulunuyor. Her kişi başına 2 tane skill düşüyor aslında. Bu skill'leri genelde trade özelliğine göre seçiyoruz. Mesela bu kartın trade özelliğine fiziksele dayalı, yani fiziksele mesela seçilen event'ta artı 4 puan veriyorsa bu kartta fiziksele dayalı geliştirme yapmak daha mantıklı. Benim bu kartımda her 25 levelde bir artı 1 puan veriyor. O yüzden bunda rastgele seçebiliyorum. Ben bunda mesela passing ile shooting'i seçmişim. Passing'i fulllemişim. Sonra shooting'e geri dönmüşüm. Diğer Cyblock'lara bakalım. Mesela bu kartımda dediğim gibi fiziksel özellik olduğu için bu kartıma fiziksel ve tactical seçmişim. Fiziksel eventlarda mesela Cyblock ve takım arkadaşlarına artı 4 puan veriyor. Son Cyblock'umda mesela bunda da win rate'e göre bir artış var aslında. Win rate'im %50'den aşağı ise artı 2 puan, %50 ise artı 4 puan, %50'den yukarı ise artı 6 puan veriyor skill'lerimi. Maça geçelim isterseniz. 3v3 modu bulundan bahsetmiştim. Bir tur oynayalım. Matchmaking bence dengeli. Arada güçlü rakipler geliyor. Bazen eşit, bazen de güçsüz rakipler geliyor. Gördüğünüz üzere iki tane trade'i var karşı tarafın. Bir tane de mor enderli trade'i var. Üst kısımlarda güçlüyüm. İlk iki event'ta aşağıda bakayım. Shooting'de güçlüyüm. Cross'ta düşük, dribbling'de düşük, fiziksel'de de düşüğüm galiba. Tabi gelen taktik kartları vesaire de önemli. Oyuna girebilecek miyiz bakalım. Bazen bu şekilde kalabiliyor.
Bunun sebebi de aslında rakibin çıkması vesaire olabiliyor. Buradan bahsedeyim. Balance'dan yukarısı gol atma şansınızı arttırıyor. Buradan aşağısı da gol tutma şansınızı. Mesela gol atmayı seçerseniz burada da kaleci buff'ı alamıyorsunuz. Ben genelde şu anlık defansif oynuyorum. Eğer yukarıya doğru giderseniz gol atma şansınız artıyor ama tutma şansınız da azalıyor. Aşağı giderseniz de gol tutma şansınız artıyor ama atma şansınız da ona oranla azalıyor. Güzel, güçlü olduğum event geldi. Muhtemelen gol atacağım. Burada ben çok güçlü olduğum için stamina kartını kullanıyorum. Toplam 4 stamina ile başlıyorsunuz. 2 yarı oynuyorsunuz. İlk yarı 3 round, ikinci yarı 3 round. Bu şekilde 4 stamina 2 yarıya da geçerli. Yani mesela ilk yarıda 2 stamina kullandıysanız ikinci yarıya 2 staminanız kalmış oluyor. Toplam 4 stamina olduğu için. Kullandığım kartta Second Wind 3 stamina veriyor bana. Ekliyor yani özelliğimi. Turbo Boots'a bakalım. Dribbling seçili event dribbling olduğunda kartıma tıklayıp o kartın x2 almasını sağlıyorum. Mesela dribbling'i 84 olan kartıma bunu enjekte edersem o turda bir 84, yani çarpı 2 artı 84 gelmiş oluyor benim için. Force Update karşı tarafın taktik kartlarını değiştiriyor. Buradaki benim taktik kartlarım aynısı karşı tarafta da bulunuyor. Yine güçlü olduğum event. Bakalım. <clears throat> Glitch'ten bahsetmişken bunu da basalım. Glitch'te mesela öndeyseniz karşı tarafın kalecisini tutma olasılığını düşürüp gol atmanızı sağlıyorsunuz aslında. Update kendi kartlarınızı... Aa, adam... Ha, şuna bakmadık. Mesela adamın trade özelliği de kartının yorulmaması. Yorulan kartlar eksi 10 puan yiyor mesela. Eksi 10 puandan kastım mesela benim şu kartımın özelliği şu an 15 olarak gözüküyor ama normalde 25. Yorulduğu için 15 kalıyor. Eksi 10 puan yani. Burada mesela dribbling 2x'i kullanacağım. 2-0 yapmak istiyorum. Gördüğünüz üzere kartı tıklayıp bir de normal seçtiğim kartın üstüne bir kez daha tıkladım. Bu şekilde şu an artı 84 alacağım. Adrenalin kartına gelelim. Bu artı 2 veriyor seçili olan event'i mesela kullansaydım artı 2 puan gelecekti skill'ler için. Update kendi kartlarımı, taktik kartlarımı değiştiriyor. Backup Power 2 stamina veriyor. Force Update'ten zaten bahsetmiştik. Karşı tarafın taktik kartlarını değiştiriyor. 2-0 öne geçtim. Enerji leak atmış adam. Bu da benim bir enerjimi siliyor. Kullanmamış sayıyor. Çok hızlı geçtiği için seçemedim. Arada bu şekilde olabiliyor ama bu tabii ki bir bug gibi bir şey. Yanlış yani. Benim hatam değil daha doğrusu. Burada tek link kullanıp bu da defansif sistem tek link kartım, tek link seçiliyken x2 veriyor. Adam nutmeg atmazsa nutmeg'den bahsedeyim. Seçili olan roundda karşı tarafın kullandığı taktik kartı geçersiz sayıyor. Ben şu an gol atarsam maçı yeniyorum. Çünkü 3 round kaldı. 3-0 şey yaparsam. Evet, attım galiba. Attım. Geriye 2 round kalıyor. Beni en kötü 3-2 yapıp gerimde kalacak yine adam. Adam da 2x kullanmış ama ben daha yükseğim. 347, 311.
Gerisinde diğer taktik kartlardan bahsedeyim. Bir de trade özelliklerine göz atabiliriz. Supercharge Full de benim kartlarımın yarı boyunca yorulmamasını sağlıyor. Mesela bunun karşıda Can't Keep Up var. Can't Keep Up atsam da mesela karşı taraf Can't Keep Up kullandığında ben bunu kullanırsam ben hiçbir etki altına girmiyorum. Çünkü counter, birbirinin counter olan kartlar diyebilirim. Improved Reflex'te glitch vardı. O da mesela aynı, bakayım. Önceden kullanmıştım. Goalkeeper Glitch ile Improved Reflex de mesela counter kartlar. Nutmeg bütün kartları counterlıyor. Çünkü kullandığında karşı taraf kart kullanamıyor. Galiba oyuncu oyundan çıktı. Böyle mesela 100 level olduktan sonra oyundan çıkıyorlar çünkü zaman kaybetmek istemiyorlar. Gelen XP miktarı kartlarına yaramıyor çünkü. Stun'dan bahsedeyim. Karşı tarafın bir sonraki tur kart kullanmasını engelliyor. Steal'da bizim staminamız yüksekse karşı taraftan bir stamina yok, bizim değil, karşı tarafın staminası bizden yüksekse karşı taraftan bir stamina çalıyor. Energy Drink'te o turluk, yani kullanılan roundluk kartların yorulma özelliğini iptal ediyor. Yani enerjik oluyorlar aslında. Galiba oyundan çıktı. Şu an oyunun beni galip saymasını bekliyorum. Evet, oyundan çıktı arkadaş. Mesela kazandım. Continue. Şurada görülen miktar bana gelen cbt miktarı her CyBlock başına. 100 level olduğum için 1-1 alıyorum. %25 komisyonluyum bu arada. XP işime yaramıyor. Ben de yenilseydim ben de muhtemelen FF verip çıkardım oyundan. Gördüğünüz üzere gelen cbt miktarı da direkt buraya geldi. Bu bana ait cbt miktarı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.